Merhaba, 12 Ağustos haftası desteni seç videosuna hoş geldin. Bakalım önümüzdeki bu hafta bizleri neler bekliyor? Tarot kartlarımıza yine soracağız. Yine 3 ayrı destemiz var. Birincisi en başta gördüğün üzerinde 3 yuvarlak olan deste. İkincisi ortadaki en yüksek yeşil deste ve üçüncüsü de en sondaki mavi deste. İstediğin bir şekilde herhangi bir desteği seçerek aklındaki konuyla ilgili dinleyebilirsin veya farklı konuların varsa farklı desteleri tercih ederek dinleyebilirsin. Ama bana sorarsan üçünü de dinlemek senin için daha faydalı olabilir. Sonuçta bunların hepsi genele açık yorumlar ve hepsinden alabileceğin farklı cümleler olacaktır diye düşünüyorum. Kararını verdiysen şimdi hemen başlayalım. Birinci deste. Bu hafta bence senin için çok güzel, çok olumlu gelişmelerin olabileceği bir hafta. Çünkü sonuçta bir yeni başlangıç, yeni bir cesaret haftası olacak gibi. Daha öncesinde cesaret edemediğin, kendinde yeterli gücü bulamadığın bir konuyla ilgili bir güç buluyorsun, bir cesarete geliyorsun. Belki tırnak içinde gaza geliyorsun diyeyim. Ama sonucu iyi yere varacak. Yani şöyle ki uzun süre bir ikilemde kaldığın, karar veremediğin ve dolayısıyla yeterli adım atmadığın o şey her neyse. Bu daha çok bende bir daha böyle maddi bir şey, yani iş olabilir, parayla ilgili bir şey olabilir. Daha duygusal değil ama maddiyatla ilgili bir şey gibi geldi. Ve o hani yapsam ne olur, yapmazsam ne olur, yaparsam ne kaybederim gibi artıları eksileri çok fazla düşündüğün, listesini yaptığın belki bir konu için bu hafta dediğim gibi bir anda hadi bakalım ne olacak deyip bir girişimde bulunabilirsin. Ki bu aslında zannedersem birazcık güvende olma isteğin sebebiyle birazcık geciktirdiğin veya ağırdan aldığın konuyu çok da netleşmeden, yani hani demiyorum ki şu an her şey çok net, çok belirgin ve kendini çok rahat hissettiğin için hareket ediyorsun. Hayır, öyle bir şey yok. Hala bir takım belirsizlikler var. Ama diyorsun ki artık bir karar vermek gerekiyor. Ya yapacağım ya yapmayacağım. Dolayısıyla ne olduğunu görmek için hareket etmek gerekiyor diyorsun ve o cesaretle yola çıkıyormuş gibisin. Ve iyi ki de çıkıyorsun, öyle söyleyeceğim. Çünkü Aşıklar kartı ile beraber burada olumlu gelişmelerin olacağını söyleyebilirim. Ki yıldız kartı da var. İkisi birbirini oldukça destekleyecek. Burada bir takım cesaretlerinin veya çabalarının karşılığını toplayabileceğini göreceksin. Keşke daha önce yapsaymışım deme ihtimalim bile bence bana sorarsan var. Ve bu yolda belki de biraz yalnız kalmış da hissedebilirsin. Yani arkanda sana destek çıkacak çok fazla birileri de olmayabilir. Onu da önceden söyleyeyim. Ama dediğim gibi yani bu yolda yalnız da olsam bir şeyler yapıyorum, yapacağım deyip Aslında bir takım kalıpları, belki bir takım sınırları yıktığın bir hafta olabilir. Tower, yani kule kartıyla beraber bir takım seni kısıtlayan, sınırlandıran geçmişle ilgili veya şu anki halinle ilgili bir takım şeyleri yıkıyorsun. Bir takım belki tabuları yıkıyorsun. Bilmiyorum ama mevcut, yani statükoyu yıktığın, normal durumu yıktığın bir şey, öyle söyleyeyim. Ve önünde çok önemli, güzel bir fırsat açıyor. Bu iyi ki bunu yapmışım diyeceğin gerçekten bu hafta senin için çok önemli bir adım olacak. Peki bununla ilgili bilmen gereken ekstra başka bir şey var mı? Onu da soralım. Evet, iki kart birden kendini attı. İkisini de aldım o yüzden. Biri learn from your mistakes, öbürü de stay open-minded. Yani diyor ki açık görüşlü ol, kendini sınırlandırma ve hatalarından öğrenmeye bak diyor. Hatalarından öğren diyor. Dolayısıyla evet, bu cesaret haftası gördüğün gibi, yani bu kadar uyumlu iki kart ve bu kartların üzerine çok güzel oldu. Size bu da cesaret veren iki öneri oldu diye düşünüyorum. Sıra geldi ikinci desteğe. Ve ikinci deste. Bir çaresizlik ya da bir yetersiz destek sebebiyle cesaretsizlik gösterdiğin ya da bir türlü yoluna koyamadığın konun var. Ve hep böyle sanki arkandan destekmiş gibi görünen bir takım insanlar, bir dönüyorsun bakıyorsun arkanda yoklar. Aslında asıl problem bu. Yani belki de onların olmadığını bilsen ona göre bir pozisyon alır, öyle devam edersin bu konuyu eğer istiyorsan. Ama onlara güvenerek yola bir çıkıyorsun ve arkana bir dönüyorsun bakıyorsun onlar yok. Ya da belli bir şey yapmaya kalkışıyorsun bakıyorsun bu insanlar bir anda ortadan kayboluyor. Belki insanlar değil, bir takım koşullar, yani bilmiyorum ama sonuçta o güvendiğin şeyler aslında yoklar. Ve o yüzden de hep böyle bir cesaret edip bir adım atıp sonra geri çekildiğin konu ya da bir kısmı içinde hiçbir şekilde cesaret edememiş de olabilirsin. Yani asa ikilisiyle beraber evet bunu deneyimlemek istiyorum, bunu yapmak istiyorum. Fakat hep böyle birazcık hayal kalıyor. Belki bir ileri iki geri veya dediğim gibi hep aynı yerde kalmak, aynı yerde dönüp durmakla ilgili bir şey olabilir bu. Ve bu hafta bu hani bir süredir bu şekilde yaşadığın konuyla ilgili tekrar sanki bir döngü, yani çok benzer bir durumla karşılaşabilirsin. Ve diyorsun ki ben bunu bir yerden <laughs> biliyorum. Ben bu filmi bir yerde gördüm. Ve şimdi bunu aslında önceden hazırlıklı olduğun için, bu senaryoyu bildiğin için bu senaryoyu kırmanın yolunu da aslında bir şekilde biliyorsun. Yani oradaki açık noktaları da gayet iyi biliyorsun ve bunu bir anda belki de kullanmayı artık akıl edeceksin diyeyim. Yani bunu fark ettiğinde zaten bu döngüyü kıracağını bu hafta bir şekilde fark ediyorsun. Fakat bunun için o zihninin derinliklerine tekrar inmen ve oraları tekrar gözden geçirmen ya da bir takım şeyleri tekrar incelemen gerekebilir.
Ve burada büyük ihtimalle tek başına olduğunu kabullenmen gerekiyor. Yani bir şeyler evet olsa da bu birilerine veya bir şeylere güvenerek değil, öncelikle kendine güvenerek olabilecek bir şey. Ondan sonra sen kendini sağlama alırsan arkandan diğerleri gelebilir veya o her neyse bir takım koşullar önünde açılacaktır diye onu fark ediyorsun, onu söyleyeyim. Ve bunu fark ettikten sonra o hani hep sallantıda kalan ya da işte bir türlü ilerleyemeyen konu her neyse, bu bende daha böyle hani yine ilişki dışı bir şey bu. Daha güncel konularla alakalı. Belki kendinle ilgili başka bir şey bu ama kendi hayatınla ilgili daha iyi bilirsin. Bu işle de, ya belki iş olabilir. Hani daha böyle maddi bir şeylerdir diye düşünüyorum. Veya gerçekten kendinle ilgili bir konu bu ama. Yani hani yanında ikinci bir kişiyi ilgilendiren ya da en azından direkt ilgilendiren bir konu değil. Ama seni büyük oranda etkileyen bir şey. Hayatının göbeğinde hatta böyle bir şey bu. Ve bu hafta bu dediğim gibi yani bir takım şeyleri fark ettiğinde o arkandaki sırtını dayadığın kişiler, durumlar, olaylar her neyse bunların aslında çok da güvenilmemesi gerektiği ya da güveniyorsan da aslında öncelikle kendine güvenip ondan sonra onları arkana almak gibi bir tercih yaptığında bu sistemin bug'ı diyeceğim artık, hani o böyle açık noktasını yakalayıp asıl olması gereken yönü kendin bulacak gibisin ve bir takım şeyleri yanlış yaptığını fark ediyorsun. Bu vakte kadar yaptığın yanlışları belki fark ediyorsun bu konuyla alakalı ve bu sefer farklı bir yöne doğru ilerleyecek bu durum. Yani şimdiye kadarki denediklerinde zaten bir şey elde edememiştin. Dolayısıyla başka bir yöntem, başka bir yol denemeyi akıl ediyorsun diyeceğim. Ve bu sana iyi gelecek. Yani ilerisi için bu daha çok içine sinen bir takım şeylere yönlendirebilir seni. Peki o zaman bakalım bilmen gereken diğer şey, tavsiye kartı ne diyecek? Evet, sakin kal diyor. Sükunet zayıflık değildir. Sakin olmak zayıflık değildir diyor. Evet, yani biraz daha sakin, biraz daha serin kanlı davranmak, olaylara daha dışarıdan bakabilmek sana yardımcı olacaktır. Kartın sana söylemeye çalıştığı şey bence bu. Ve sıra geldi üçüncü desteğe. Üçüncü deste nihayet ilişki açılımı geldi ama biraz zor bir açılım geldi. Biraz belki biraz can sıkıcı olabilir diyeceğim. Şimdi böyle hemen de ürkütmeyeyim de yorulduğum bir ilişkiden bahsediyor sanki. Ve böyle çok iyi gitmeyen, bir süredir en azından kafanı kurcalayan, çok fazla istediğin şekilde gitmeyen bir şeyden bahsediyor.
Bazı fırsatların kaçırıldığı, bazı şeylerin yanlış değerlendirildiği bir durum olabilir. Ve öyle bir şey ki hani o zaman bunu anlamamışsın. Yani oradaki bir takım fırsatları bir daha olamayacağını falan fark edememiş olabilirsiniz karşılıklı sen ve karşındaki insan. Veya sadece sen de olabilir ama bu niyeyse iki taraflı gibi geldi bana zaten aşıklar kartıyla beraber. Yani aslında ikiniz de bu ilişkiye çok önem veriyormuşsunuz da bir şeyler ters gitmiş orada. Ufacık bir şey de olsa orada bir takım şeyleri ters çevirmiş diyeceğim. Ve öyle bir şey ki hani belki bu ilişkiyle ilgili uğraştığınız bir takım problemler, aşmanız gereken bir takım konular, bunları ufak tefek aşmışsınız. Şimdiye kadar çok da güzel getirmiş olabilirsiniz. Hatta bunları kutlamalar halinde bile aşmış olabilirsiniz. Yani işte bu bir aşama daha düzeldi artık, bilmiyorum hayatında bunu nasıl adlandırırsın ama ikiniz de bunu belki bir kutlama halinde karşılamış olabilirsiniz veya bir böyle hani tik atarak, çek atarak ilerlemiş bir ilişki de olabilir bu. Ve sanki her şey çok yolunda giderken biraz böyle tersine dönen, dediğim gibi bir takım durumlar olabilir. Bu hafta bir şeylerin eksik gittiğini, bir takım şeylerin yanlış olduğunun hissedildiği bir hafta olabilir. Biraz kalp kırıklığı olabilir. Burada üçüncü insanlar vardır yoktur. Çok net bir şey söylemek istemiyorum fakat kılıç üçlüsü genelde üçlü ilişkilerden bahseder. Ama bir şekilde kandırılmış olmak da, yani herhangi başka bir şekilde seni kandırmış veya üzmüş veya bir şekilde yanlış ifade etmiş, senin tahmin ettiğinden farklı bir yönde görmüş olabilirsin bu karşındaki kişiyi veya bu ilişkiyi. Dolayısıyla o birazcık sende bir ümitsizlik yaratan bir durum bu hafta. Ve aslında orada şimdi onu da netleştirmek istiyorum da bu konuyu artık bu defteri kapatmalı mıyım diye düşünebilirsin bu durumdan sonra. Çünkü o kadar çok anlam yüklemişsin ki bu ilişkiye. Bir takım zorlukları sırtlayıp belirli bir yere getirdikten ve bir takım şeyleri aştıktan sonra böyle bir şeye toslamak diyeceğim. Çünkü hiç beklemediğim bir şey olmuş açıkçası. Ya da oluyor yani bu hafta. Bu sende birazcık şok etkisi yaratabilir. Ve ileriye dönük bir takım ümitlerin belki kırılıyor, belki kendini gerçekten boşlukta ya da ne yapacağını bilemez hissedebilirsin ve dediğim gibi ya geçmişin böyle o zamanlar ne güzeldi duygusuyla, kupa altılısı bakayım burada çok fazla net görünmüyor ama şöyle biraz itersem, kupa altılısıyla o zamanlar ne güzeldi diye düşünüp geçmişe daldığın veya bu ilişkiyi artık o geçmişe gömüp yola mı devam etmeliyim? Bu ikisinden biri olabilir aklındaki soru işareti. Ve bu konu etrafında dönebilirsin. Bu hafta bununla ilgili bir düşüncelerin ama net bir kararın olacak mı? Hayır, kararla ilgili bir şey çıkmadı. Ama dediğim gibi kafanın karışıklığı bu hafta mümkün.
Şimdi o zaman bir dakika soralım. Burada neye dikkat etmelisin? Onu soracağım çünkü bu birazcık ucu fazla açık kaldı. Burada neye dikkat etmelisin? Onu sorayım. Ve arkasından tavsiye kartını da alalım bakalım. Ne diyecek? Neye dikkat etmelisin? O soruyu sormadan bunu tamamlamak istemedim. Bazı takıntılar olabilir. Bazı saplantılı durumlar, bağımlılıklar. Şimdi bu her şey olabilir. Yani karşındaki insanın herhangi bir şeye bağımlılığı, bir kişi, bir duruma, bir belki hani gerçekten bir madde bağımlılığı mı artık bilmiyorum. Bir şeye karşı elleri kolları bağlı olma veya bağımlı olma, takıntılı olma durumu söz konusu olabilir ve bunu aşamıyor. Kılıç yedilisi yani hani sanki önüne bakıyormuş, ilerliyormuş gibi görünse de aslında hep geriye bakan bir yüz var görüyorsun ve ileriye doğru aslında o şekilde tabii geriye bakarak ne kadar gidebilir? Gidemiyor. Ve o yüzden de aslında bir şeyler yapabilecekken, o güce sahipken nedense bunu kullanamıyor. Yani o şeyi aşamadığı için de bunu kullanamıyor diyebilirim. O zaman tavsiye kartımızı soralım, ne diyecek? Dedi ki you are here for a reason. Bunu yaşamanın bir sebebi var. Burada olmanın bir sebebi var. Bence şu an bu aşamada, ilişkinizin bu aşamasında böyle bir şeyle yüzleşmenin bir sebebi olacaktır. Yani bir şey görmek ve bunun üzerine artık hakikaten bir karar vermen gerekiyor. Çünkü belki de o insanla ilgili fark etmen gereken bazı önemli noktaları fark edeceksin. Sana bu hafta yaşatılan o şey, yaşayacağın o şey bir takım şeyleri sana önceden haber verir nitelikte olabilir. Bence bunu dikkat çekiyor kartlar. Evet, böylece bu açılım da bitti. Umarım işine yarar, umarım beğenmişsindir. Beğen butonuna dokunursan tabii ki çok sevinirim. Bu arada eğer aklında başka sorular varsa takipçi sorusu şeklinde bir formatım da var. Oradan bana ulaşabilirsin. Başka videolarda tekrar görüşmek üzere. Sevgiler.